Merhaba arkadaşlarım. İkinci dereceden fonksiyonlar test 3 başlayalım birinci sorudan. Fx şöyle bir denklem verilmiş. Fonksiyonun grafiği verilmiştir. AB'nin uzunluğu yani burası 2 olduğuna göre f5 kaçtır? Şimdi arkadaşlarım ben buraya x1, buraya x2 desem x2 x1'den büyük olduğu için x2 eksi x1 eşittir 2 olmalı. Şimdi normalde kökler toplamından buradan yazıp iki denklemden bulunur vesaire ama daha uzun olur. Şimdi ben daha önceden test 2'de bakın çözmüştüm. Burada x1, x2 deyip kökler toplamı ve kökler farkından bulmuş idim. Ama burada kökler toplamı biliniyor idi, çabuk çıktı. Burada kökler toplamı bilinmediği için işlem uzatılır, amele işlemi olur. O yüzden şu kuraldan yaparsanız daha iyi olur bu soru için. x2 eksi x1'in kökler farkının mutlak değeri kök diskriminant bölü a'dır. Burada kökler farkı 2'dir. A'sı da x karenin katsayısıdır 1'dir. Kök diskriminant 2 ise diskriminant 4 gelmeli. O da b kare eksi 4ac 4 olmalı. B'si eksi m karesi m kare. A'sı 1, c'si 8. M kare eşittir 36. M'imiz arkadaşlarım hem artı 6 hem eksi 6. Ama bakın R'si pozitif tarafta. O zaman eksi b bölü 2a'dan m bölü 2 gelir. O zaman R'nin pozitif olması için M'in de pozitif olması lazım. M'imiz yani artı 6 gelir. Benden M'i istememiş. Bakın şıklar 6'yı da koymuş. Yani x yerine 5 yaz diyor. 25 eksi M'imiz 6 idi. 6 kere 5'ten 30 artı 8. Dolayısıyla arkadaşlarım 3 yani A şıkkı gelmelidir. Eğer burada bakın m bilinip burası bilinmeseydi kökler toplamı farkından yola çıkardınız. Ama m bilinmediği için bu yoldan yaparsanız daha kolay olur. Geçtim ikinci soruma. Parabolü diyor A birim sağ. Hemen sağa kaydırıldığı zaman x'ten çıkartılır. Aşağı y ekseninde ötelendiği zaman buradan da çıkartılır. X eksenini 5 ve 7 noktalarda kesmektedir. Arkadaşlarım bakın katsayısı ne yapmaz? X'in katsayısı değişmediği için değişmez. 5'i veren kök x eksi 5'tir. 7'yi veren kök x eksi 7'dir. Çarpı 1 olmalı. Dağıtırsam x kare eksi 7x eksi 5x eksi 12x artı 35 gelmeli. Buradan da arkadaşım bu tarz sorularda tam kare elde ederseniz daha kolay işlem yapılır. Tam kare her zaman x'in katsayısının yarısıyla elde edilir. Eksi 12'nin yarısı eksi 6. Birincinin karesi 2 katı 36 var. 35 olması için 1 çıkartırım. Şimdi gelelim bu ötelenmiş hali. F içinde x eksi a eksi b'dir. Şimdi ben bunu tam kare elde edeyim. X'in katsayısının yarısıyla elde edilir. Birincinin karesi 2 katı var, fazladan 1 var. 4 olması için 3 eklerim. Şimdi x gördüğüm yere x eksi a yazarsam x eksi a eksi 1'in karesi.
Eksi b burada da artı 3 var. Eksi b artı 3 x eksi 6'nın karesi eksi 1 olmalı. Karelilerin altları eşit. O zaman eksi a eksi 1 eksi 6 olmalı. A artı 1 eşittir arkadaşım 6 olmalı. A'mız da buradan 5 gelmelidir. Geldim. 3 eksi b eksi 1 olmalı. Karşı tarafa atarsam da b'miz de 4 gelir. Her ikisini topladığım zaman 9 D şıkkı olmalı. Yoksa yerine yazıp bir de eksi b'yi çıkartıp direkt buna eşitlersiniz ama amele işlemi gibi olur. Bu daha pratik yoldur. Geçtim 3. soruma. Y eşittir eksi x kare artı 2x artı m artı 1 parabolünün grafiği verilmiştir. OB'nin uzunluğu OA'nın uzunluğunun 2 katı. Tam bölünsün diye ben buraya 2K der isem burası 4K. Hemen yazdım buraya. Parabolün tepe noktası arkadaşlarım simetri eksenidir. 6K'yı 2'ye bölersem 3K'ya 3K olur. Buraya da K düşer. Yani R'si K gelir. R'si eksi B bölü 2A'dan eksi 2 bölü eksi 2'den arkadaşım K'sı 1 gelir. Ben burada yerine yazarsam K'mız 1 ise eksi 2'ye 0. K'mız 1 ise arkadaşlarım 4'e 0. Denklemi ne yapmalıdır? Sağlamalıdır. Denklemi sağlarsa eksi 2 koyarsam eksi 4, eksi 2 koyarsam eksi 4 artı m artı 1 sıfırdır. Karşı tarafa şurası eksi 8, 1 ile topladığım zaman eksi 7, karşı tarafa artı 7 diye geçer. M 7'dir. Bu birinci yol. İkinci yol ise kökleri belli. Kökler çarpımı eksi 2 çarpı 4. Kökler çarpımı c bölü a'dan m artı 1'i eksiyle çarpmış halimdir. Eksiler birbirini götürür. 8 eşittir m artı 1'den m yine 7 gelir. Matematikte yollar bitmez arkadaşlarım. Geçtik dördüncü soru. Fx ve gx parabollerinin tepe noktalarında kesişmektedir. Şimdi hemen bakalım. Burası x eksi 2'nin neyidir? Karesi. Arkadaşlarım a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindedir. Bakın burayı 0 yapan değer r, yani r'si 2. Eksi b bölü 2a'dan da yine bulabilirsiniz. Şimdi geldim diğerine. Bu noktam arkadaşlarım şöyle gösterelim. Bu da diğer parabolün tepe noktasıdır. Diğer parabolün bakın tepe noktası 9. Aynı zamanda şu parabolden ne yapmakta? Kesişmekte. Yani x eksi 2'nin karesi 9 ise ya artı 3 ya da eksi 3. 3'e eşitlersem 5'tir. Eksi 3'e eşitlerse eksi 1. Ama eksi tarafında kestiğinden dolayı arkadaşım burası şöyle eksi 1 gelmeli.
Eksi 1'e 9. Aynı zamanda bunu da ne yapmalıdır? Sağlamalıdır. Şimdi bir de 2'ye 0'dan da ne yapmakta? Geçmekte. Hemen yazalım. İsterseniz parabolün tepe noktası bilinen parabol denkleminden de yapabilirsiniz. Tercih sizindir. Şimdi buradan R'yi bulalım. Eksi B bölü arkadaşlarım 2A'dan, eksi M bölü eksi 2'den M bölü 2 gelir. M bölü 2'den arkadaşlarım bakın bunun R'si eksi 1. M buradan eksi 2 gelir. Buradan arkadaşlarım eksi 1 verdiğimde 9 olmalıdır. Eksi 1 verelim. Eksi 1. Eksi 1 verdiğim zaman eksi m artı n eşittir 9. M yerine eksi 2 koyarsam burası artı 2. 2'den 1 çıktı. 1 artı n 9 ise n buradan 8 gelmelidir. Yerine yazalım. N 8, m'imiz de eksi 2. G1'i istiyor. Hemen 1 koyayım. Burası eksi 1. 1 koyarsam eksi 2. Burası da artı 8. 8'den 3 çıktı 5. B şıkkı gelmelidir. Aynı zamanda bakın arkadaşlarım 2'yi koyduğunuzda da sıfırlamalı. 2'yi koyun eksi 4. Eksi 4 artı 8'den bakın onu da sağlamış olur. Geçtim 5. soruma. Bu parabolü ile doğrusu eksi 2'ye 2 noktasında simetrik 2 noktada kesişmektedir. Arkadaşlarım bu bir parabol. Kollar yukarıya doğru. Bu da doğru olsun. Simetrik bu noktaya göre simetrik 2 noktada kesişmekte. Burası x1 y1, burası x2 y2 olsun. İlk önce kesiştiği için bunları birbirine eşitlerim. X kare mx artı 7 x artı k'dır. Attım karşı tarafa. X kare x parantezini alırsam m eksi 1 artı 7 eksi k eşittir 0 olmalı. Arkadaşlarım orta nokta kuralından x1 artı x2 bölü 2 eksi 2 kökler farkını pardon kökler toplamını buradan eksi 4 buluruz. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan burası 1 eksi m gelir. Karşı tarafa atarsam eksi 5 eşittir. Buradan m'imiz de 5 olmalıdır. Şimdi arkadaşlarım y1 artı y2 bölü 2 2 ise y1 artı y2 4 gelmelidir. Şöyle bir farklı renkte yapayım ki diğerine karışmasın. Arkadaşım bu noktaların benim aynı zamanda doğru üzerinde olduğu için yazayım. Y1 eşittir x1 artı k'dır. Y2 eşittir x2 artı k. Topladım taraf tarafa. Y1 ile y2'nin toplamı 4. Kökler toplamı burada bulmuş idim. Eksi 4 artı 2k. Attım karşı tarafa. 2k eşittir 8 ise k'mız 4. M'yi de kaç bulmuştum arkadaşlarım? 5. Topladığım zaman 9. E şıkkı gelmeli.
Geçtim 6. soruma. Grafiği A birim sola, B birim yukarı ötelenerek bu bulunuyor. Mutlak A artı mutlak B. Bu tarz sorularda tam kare elde edin. Tam kare x'in katsayısının yarısıyla elde edilir. Eksi 4'ün yarısı eksi 2. Birincinin karesi 2 katı artı 4. Fazladan burada 1 gelir. Bunu anlatırken arkadaşlarım her zaman 4'e 1 diye ayırın diye anlatıyorlar. Ben nereden aklıma gelecek 4'e 1 ayrılacağını? O yüzden tam kare elde ederken her zaman x'in katsayısıyla elde edin ki hemen ne ekleyecek neyi çıkaracağınızı bulursunuz. X'in katsayısı 2. Yarısı 1'dir. Birincinin karesi var, 2 katı var, 1 var, 6 olması için 5'tir. Şimdi A birim sola, sola olunca buraya eklenir. Yazdım hemen. B birim yukarı, yukarı olunca da buraya eklenir. Bu değerime eşitmiş arkadaşlarım. Hemen farklı renkte eşitleyelim. Burası buraya eşitse x'in dışında kalan sayı 1'dir. A eksi 2 1, A'mız 3. 1 artı B eşittir 5, B'miz de 4. 3 ile zaten mutlak pozitif geldi. 3 ile 4'ün toplamı 7. A şıkkı gelmeli. Haydi bakalım geçtik yavrucaklarım 7. soru. Şu yan taraf gözükmesin. Bir dakika şöyle ayarlama yapayım. Şimdi arkadaşlarım hep şekilli gibi olunca tabii ki karışıyor. ABCD bir kareymiş. A noktası 2'ye 0, hemen yazdım 2. Karenin alanı 4 ise o zaman kenarları 2'dir. Buna göre F8 kaçtır? Arkadaşlarım kare olduğu için bunlar eşitse bunlar da eşittir. Yani hatta şöyle de bölmüş olalım. 1'e nedir arkadaşım? 1'dir. Burası 2 ise eşit uzaklıkta böleceğinden dolayı burası 2'dir. Noktamın biri 0 ise 0'ı veren x'tir. Noktamın biri 6 ise x eksi 6 çarpı a eşittir fx olmalı. Ve 2 verdiğimde 2 olmalı. Bu noktam parabolümün üzerinde 2'ye 2. 2 verdim, 2 verdim, eksi 4 çarpı a 2 ve a'mız buradan eksi 1 bölü 4 gelir. Şimdi f8 yaz diyor. Hemen yazalım 8'i. Burası 8, burası 2. A'mız da eksi 1 bölü 4. 16'yı 4'e bölersem 4. Önündeki eksi ile eksi 4. Yani A şıkkı gelmelidir. Geçtim 8. soruma. Y eşittir AX doğrusu Y eşittir 4x kare parabolü A ve B noktalarında kesişmektedir. AB doğru parçasının orta noktalarının geometrik yer denklemi. Arkadaşlarım bu bir parabol, bu da bir doğru. Orta nokta Değerinin geometrik yeri. A'ya burada istediğiniz değeri verin. Şıklarda da deneyin bulun. Niye ben A'larla uğraşayım ki, değil mi? Mesela A'ya 4 vereyim arkadaşlarım. Niye? Karşı tarafa attığım zaman hani biraz daha kesirlerle uğraşmamak için. Bunlar kesişmesi için birbirine eşitlerim. A'ya 4 dersem doğrum 4x olur. 4x kare eksi 4x eşittir 0'dır. 4x parantezinde x eksi 1 eşittir 0 gelir. Ya 0'dır ya da 1'dir arkadaşım. O zaman kesiştiği yerler. 0 verirsem 0'dır. 1 verirsem buraya o da 4'tür. Orta noktası 0 artı 1 bölü 2'den 1 bölü 2, 0 artı 4 bölü 2'den 2'dir. Şıklarda 1 bölü 2 yazdığım zaman 2'yi veren. 1 bölü 2 yaz 1 bölü 4'ü verir. 1 bölü 2 yaz 1 bölü 4 çarpı 2'den 1 bölü 2. 1 bölü 2 yaz arkadaşım 1 gelir. Bu 1 geliyorsa zaten bu da 2'dir. Bu da 4 gelir arkadaşım. 2'yi veren tek şık. Hocam ya 2 şık çıksaydı o zaman bir tane daha değer verecektik. Geçtim 9. soruma. Y eşittir eksi x kare 6x parabolü ile y eşittir 2x doğrusunun grafiği verilmiş. OAB'nin alanı nedir? Alanı bulmak için üçgenin taban belli, ne eksik? Yükseklik. Yüksekliği bulabilmek için kesiştiği yere bakarım. Hemen birbirine eşitlerim. Yani istenene göre şekillenirsiniz her zaman. Attık bu tarafa x kare eksi 4x eşittir 0. X parantezini alırsak x eksi 4'tür. Ya 0'dır ya da burayı eşitlersem 4. X'i 4 ama y'sini bulmam lazım. 4 ise yerine koydum 8. Şimdi bunları bulabilmek için x eksenini kestiği noktalardır. Y'ye 0 veririm. X parantezini alırsam eksi x artı 6'dır. Ya 0'dır ya da arkadaşım 6'dır. Burası 0 ise burası 6'dır. Uzunluk olarak da 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den o da 24. D şıkkı gelmelidir. Şöyle göstereyim. Geçtim arkadaşlarım 10. soruma. Yine yan tarafı şöyle göstermeyeyim. Şimdi arkadaşlarım bir parabol var. X eksenini bu noktalarda kesmiş. Ve diyor ki f2 artı f1 içinde 1 eksi kök 2, kök 2 eksi 5, f eksi kök 6 değil pardon, f eksi 6. Şimdi arkadaşlarım bir x ekseni parabolün kolları yukarıya veya aşağıya doğru önemli değil. Bir eksi 5'te bir de 1'de. Nedir tepe noktası arkadaşım? Simetri ekseniydi. O zaman eksi 5 artı 1 bölü 2'den ve buradan da eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Yani tepe noktasının bakın R'si eksi 2 gelmeli.
Şimdi tepe noktası eksi 2 olunca bakın burası 3, burası 3 olmalı. Her zaman tepe noktası arkadaşım simetri eksenidir. Her zaman eşit olur. Ve buradan mesela R eşittir veya x eşittir eksi 2. Bu artı bu bölü 2 her zaman ortayı verir. Yani atıyorum mesela ne diyeyim buraya eksi 3 diyeyim arkadaşım. Buraya olan uzaklığı 1 ise buraya olan uzaklığı 1 eksi 1. Eksi 3 artı eksi 1 bölü 2 ortayı verir. Yani şu demek, ben buna x1 buna x2 desem x1 artı x2 bölü 2 eksi 2. Yani içindeki kökler toplamı eksi 4'ü veriyor ise fx1 ile fx2 birbirine nedir? Eşittir. Çünkü neden arkadaşım? Hep bu değer de bu değer aynı değere gittiği için. X1 ile x2 eşit değil. Fx1'in değeri fx2'nin değerine eşittir. Şimdi bakın buraya f2 var. Toplamları neyi vermesi lazım burada? Bakın eksi 4'ü. Şimdi arkadaşım 2 ile eksi 6 bunların toplamı eksi 4. O zaman bakın bunlar birbirine nedir? Eşittir. Bakın eksi 2 olan uzaklığı da 4. Buraya da olan uzaklığı 4 eşittir. Bununla bunu topladığım zaman f içinde 1 eksi kök 2, f içinde kök 2 eksi 5. Bakın bununla bunu topladığım zaman da eksi 4. Bunlar da birbirine eşit. Buna a'ya a dersem buraya da b. A artı b'nin a artı b'ye oranı 1. Yani A şıkkı gelmelidir. Geçtim 11. soruma. Parabolünün y eşittir 3 doğrusuna göre simetri hx fonksiyonudur. Hx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlarım bunu size iki yolla çözeceğim. Birinci yol. Şimdi bunu sıfıra eşitlersem x'im ya 2 gelir ya da 1 gelir. 1'e 2. Kollar nereye doğru? Yukarıya doğru. 0 verirsem 2 noktasından geçer. Şimdi y eşittir 3 doğrusuna göre simetri. Burası 1 birimse 1 birim olur. Ve kollar şöyle aşağıya doğru olur. 0 verdiğimde de 4'ten geçer. Kollar aşağıya doğru olursa bunlar gider ya budur. 0 verdiğimde 4 olacak budur. Ama bu 0 verdiğimde eksi 4'tür. Yani cevabımız D olmalı. Amaç soruyu çözmek değil, konuyu da öğretmek olduğu için şöyledir. Arkadaşlarım analitik geometride şu vardır. Y eşittir 3 doğrusuna göre simetri alındığında x'i ne yapmaz? Değişmez. Hangi doğruya göre simetri ise onun iki katını alıp y'den çıkartırsınız. Mesela x virgül y'nin y eşittir a'ya göre simetriği x'i aynen kalır. 2a eksi y'dir. Eğer x eşittir a deseydi 2a eksi x virgül y olacaktı arkadaşım. Şimdi hemen bunu yerine yazıyorum. Bakın yazalım. 6 eksi y yani fx eşittir x'im aynen kalıyor. X kare eksi 3 x artı 2. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atalım. Eksi x kare artı 3x artı 4 eşittir y. Bakın aynı cevap gelmiş oldu. Tercih sizin.
Yani matematikte yollar bitmez. Geçtim 12. soruma. İkinci dereceden bir fonksiyon arkadaşlarım. Simetri ekseni neymiş? 1 olduğuna göre fx fonksiyonu alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlarım ikinci dereceden bir denklem. Aynı zamanda eksi 2 kökü varmış ve simetri ekseni de neymiş? 1 imiş. Burası arkadaşlarım 3 birimse burası da 3 birim olur. O zaman diğerini 4'te keser. Eksi 2'yi veren x artı 2, 4'ü veren x eksi 4 çarpı a eşittir fx olmalı. 0 verdiğimde 8 olmalı. 0 verdim. Burası 2, eksi 4 çarpı a 8'dir. A'mız da buradan eksi 1 gelmeli. En büyük değer tepe noktasıdır. Çünkü kollar aşağıya doğru. 1 vermem lazım. 1 verirsem 3, 1 verirsem eksi 3, A'mız da eksi 1. Çarptığım zaman 9, A şıkkı gelmeli.